dört yaşındaki kardeşime ah be abi. dört. Efsane bir şaka yapıyorum. Doğum günü hediyesi aldığımı söyleyeceğim ama içinden salatalık çıkacak.
Şakamızı yapmadan önce bizi takip etmeyi unutmayın. Bugün kimin doğum günü kimin?
Abinin ne mucuk ona. İkimizin doğum günü.
O zaman hediye benim olsun, tamam mı?
İkimizin ama.
Senin doğum günü olur da abi sana.
He, hem de krallı değil mi?
Hediyeler olur. Evet.
Daratataram.
Aç bakalım hediyeni.
Wow.
Ne oluyor?
Abi içinde timsah var.
Evet.
Açamıyorum. Bu ne?
Hadi. O geliyor.
Ama ben açamıyorum.
Tamam.
Sen... Salata.
Bu ne?
Salata. Ya işte bu. Gerçek salata.
Bu nereden çıktı?
Poşette dönüşmüş birden.
İşte hediyem burada.
Ama ama bu gerçek salata.
Bence gayet güzel bir hediye.
Ama salata hediyesi.
Evet.
Ben sana onu alsam sevinir misin? Yok. Ama...
Dönüşmüş o, dönüşmüş.
Hı?
Dönüşmüş.
Neden?
Bilgecan dede dönüştürmüş.
Bilgican dedi niye bana salata yolladın? Diyor bilmem.
Tam ben telafi edeceğim sana. Yeni hediyemizde görüşmek üzere.
Biz de.